Osmanlılar ikinci Murat'tan itibaren halife unvanını kullanıyorlar.
Şeye gelsen.
Hatta Kanuni döneminde şunu da söyleyelim seyircilere. Osmanlılar halife unvanını kullanıyorlar ama sadece Osmanlılar kullanmıyor. Hindistan'daki Babür İmparatorluğu da, Babürlüler de halife unvanını kullanıyorlar. Fas Kralı da halife unvanını kullanıyor. Yani aynı anda birden fazla halife unvanını kullanan var. Fakat Osmanlı İmparatorluğu en güçlü devlet olduğu için Müslümanların asıl hamisi durumunda oluyor. Ve Halife-i Kübra unvanı kullanmaya başlıyorlar. Yani en büyük halife unvanını kullanmışlardır. Ee, tabii güçlü olduğu dönemde on altıncı yüzyılda Endonezya'dan yardım istendiği zaman, Somali'den yardım istendiği zaman Osmanlılar buraya asker gönderip, donanma gönderip e, halifenin koruyuculuğunu kullanabiliyorlar. Bu dönemlerde hilafetin manevi nüfuzunu Osmanlıların siyasi bir güç olarak kullanma ihtiyaçları yok. Çünkü zaten ellerinde kılıç var.
Hı.
Fakat on sekizinci yüzyılın sonlarından itibaren şey değiştiği zaman, devlet artık zayıflamaya, yenilmeye, mağlup olmaya başladığı zaman artık halifenin manevi gücünü de kullanmaya başlıyorlar. on dokuzuncu yüzyılda da Madagaskar'dan Müslümanlar geliyor. Güney Afrika'dan Müslümanlar geliyor. Yardım istiyorlar. Kimisi askeri destek istiyor, kimisi silah istiyor, kimisi din adamı istiyor.
Ha.
Yani e, o dönemde tabii Osmanlı'nın yapacağı şeyler sınırlı. Tabii ikinci Abdülhamit döneminde hocanın teferruatını daha iyi anlatacaktır. Hilafet iyice ön plana çıkacaktır. Ama Osmanlılar özellikle dediğimiz gibi e, güçlü olduğu dönemde bütün İslam dünyasının koruyucusuydu. Endonezya'ya da asker gönderiyordu, Somali'ye de asker gönderiyordu. E, bu tür oradaki Müslümanların hakkını korumaya çalışıyordu. Bu dönemlerde ben halifeyim e, e, deyip öyle bir siyasi nüfus peşinde değildi o dönemde. E, Abdülhamit ne yapıyor hocam? İkinci Abdülhamit'te.
Şimdi Abdülhamit dönemi şartlarına göre tabii ki hilafetin gücünü kullanmaya çalıştı.
Hı hı.
E, ama mesela bunu e, pan-İslamizm,
Bu Abdülhamit'ten mi başlıyor yoksa daha önceki padişahlarda var mı? Abdülaziz ve Abdülmecit'te.
e, yani e, Abdülhamit kadar bir vurgulanması yok hilafetin.
Hı hı.
E, ama tabii ki halife e, yani e, halife oldukları bilinir ve e, yani Osmanlı padişahıdır, halifedir.
Hı hı.
E, ama Abdülhamit şunu yapıyor tabii ki, e, dağılmak ihtimali yüksek olan bir ülkenin devlet başkanı olarak e, hilafetin gücünü bir birleştirici unsur olarak kullanmaya çalışıyor. Yani burada hem etnik anlamda hem de dini anlamda Müslümanları bir arada tutmak. E, bu tabii ki aslında pan-İslamizm değil. Çünkü çok sık söylenen bir şey. Yani ikinci Abdülhamid'in pan-İslamist siyaseti diye mesela e, çok fazlaca değerlendirme yapılıyor. E, hayır, bu pan-İslamist değil. Yani ikinci Abdülhamid Türkiye dışındaki diğer dünya Müslümanlarıyla da ilgilenmiştir ama e, onlara siyasi bir bütünlük e, sağlama şeklinde kesinlikle öyle bir düşüncesi yok.
Yani bir İslam topluluklarını bir araya getirip şey yok mu?
E, yok tabii ki. E, bir Türkiye içindeki, yani Türkiye derken tabii Osmanlı İmparatorluğu'nu kastediyorum. Türkiye içindeki Müslümanların bir dayanışma e, içinde olması Yani onun dışında diğer e, Türkiye dışındaki Müslümanların da e, gene hilafetin gücünü orada vurgulamak suretiyle e, onlarla da bir dayanışma sağlama, yoksa siyasi bir hedef gütmemiştir.
Hı hı. Hmm.
Zaten e, gütse de o anlamda başarı kazanması mümkün değil. Yani şimdi Hindistan'da o dönem itibariyle işte yetmiş milyondan fazla Müslüman var.
Hmm.
Yani o kadar Müslümanı e, İngilizlere karşı ayaklanma yapacak bir siyasi gücü yoktur yani.
Hmm.
Ama e, şey yapar, en azından halifenin gücünü e, orada şey yapmaya çalışır.
Hocam kendi devleti çatır diyor o sırada.
Onun için kullanıyor.
İşte tabii ki zaten e, tabii ki e, önemli olan zaten o e, o dönemdeki Türkiye'yi ayakta tutmaya çalışmak.
Gidiyor, bir sürü toprak gitmiştir. Evet, evet.
E, o yüzden e, ama ne yapar? Oraya heyetler gönderir. İşte Çin Müslümanlarını mesela eğitmek üzere e, oraya eğitim uzmanları, işte asker gönderir falan. Oradaki Müslümanlar kendi arasında dayanışma içinde olsun diye düşünür ve onu yapar. E, ama e, panislamist tarzda bir şey olmadı.
Peki İngilizlerin Abdülhamit'in izlediği siyasetin dolayı bir rahatsızlıkları var mı?
Politikası olmadı.
Yani korkuyorlar mı yani?
E, İngilizler şunu e, tabii ki yani e, özellikle kendi egemenliği altındaki e, Müslüman toplumlarda bir ayaklanma çıkma endişesini zaman zaman şey yapıyorlar. Hatta hilafet kaldırıldığı zaman böyle böyle endişe içinde olduklarını tahmin ediyorum yani.
Tahmin etmiyor, doğru, doğru.
E, yani öyle bir şey var, evet.
Var o endişe.
Yani yani bilinenin tam aksine İngiltere e, hilafetin kaldırılmasından hoşnut mu oldu, rahatsız mı oldu? E, biraz rahatsız olduk olmuş gibi görünüyorlar yani. E, dolayısıyla İngilizlerin öyle bir endişesi oluyor. Yani ikinci Abdülhamit döneminde de e, oluyor. Zaten bunu şuradan görüyoruz. Mesela bugünkü Orta Doğu coğrafyasında özellikle ikinci Abdülhamit döneminde hilafetin Osmanlılara ait olmadığını, Araplara ait olduğunu e, bu tarz propagandalar yapmak suretiyle e, o halifeliğin şeyini, gücünü kırmaya çalışıyorlar.
Zayıflatmak istiyor.
Tabii. Halife Kureyş'ten olur diye.
Ve e, e, tabii ki bir takım isyanlar e, tabii e, bunu vurguluyorlar.
Halife Kureyş.
İşte bol bol altın dağıtılıyor tabii o sırada. E, yani oradaki e, Arap
Kime?
Ara.
<clears throat> aşiretlerine tabii çok altın dağıtılıyor. Yani İngilizler çok bol altın dağıtıyorlar ve bu vesileyle e, işte e, imparatorluğa bağlılığını, aşire, Arap, Arap aşiretlerinin imparatorluğa bağlılığını azaltmaya çalışıyorlar ama her şeye rağmen taraftar olan şeyler de var.
Bu şeyi gördün, dikkat ettin mi?
Aileler de var.
Bu kendisini halife ilan eden IŞİD lideri var ya, Bağdadi. Ünvanların arasında ne var? El Kureyşi.
Aa, tabii canım, tabii.
El Kureyşi diye kullanıyor. Yani bak, yani bak onu tabii yani onu bağlantıyı kurmuş.
Yani tabii bağlantı kuruyor oradan tabii ki.
Çünkü bu Osmanlı döneminde de Halife Kureyş'ten mi olur mu olmaz mı diye bayağı bir tartışılmış.
Onu çok tartışmalar oldu tabii ki.
Risaleler yazılmış. Çünkü Halife Kureyş'ten olacak inancı var. Bu tabii Osmanlıların aleyhine olan bir şey.
Arkadaşlar, pardon Erhan'cığım. Beyler, Vladikavkas bölgedir. Koca bir bölgedir.
Ama V'yi yakalamışlar. <laughs>
Yani şeyi, e, affedersin şimdi bir seyircimiz. Erhan Bey Turancı olduğu halde, sen Turancı mısın?
Ben Turancı değilim.
Neden Enver Paşa'yı her fırsatta çatıyor diyor bir seyircimiz.
Ben ben Turancı değilim. Ben ben milliyetçiyim.
Sayın Bakanım, evet anlıyorum efendim.
Yok yani şeyim odur yani.
Fatih Bey yazmışlar.
Ben bir Türk milliyetçisiyim yani.
Fatih Gülaçlı herhalde Japon milliyetçisi olacak değilsin.
Yani niye Japon milliyetçisi olanlar da var Türkiye'de?
Türkiye'de.
Evet.
Hiç rastlamadım ben.
Var var.
Fatih Bey yazmışlar. Fatih Gülaçlı. Erhan Bey Turancı olduğu halde neden Enver Paşa her fırsatta çatıyor anlamış değilim. Ee, Fatih Beyciğim, Enver Paşa'nın kendisi Turancı değil. Ona bakın yani daha, daha önce konuştuk burada. Turancı falan değildir. Ha, çok affedersiniz bir şeydi bu minyatürden ee, bazı sorular geldi. Atatürk e, poz vererek resim yaptırmış mıdır? Hocam yaptırmış mıdır?
Vallahi yaptırdığı, yapılan resimlerden bir kısmı poz verdiğini gösteriyor.
Hmm. Şimdi e, ben şeyi söyleyeyim. Yani kendi kanaatim e, tabloları arasında, Mustafa Kemal'in tabloları arasında benim en güzel bulduğum, tabii kendi zevkim, en güzel bulduğum tablo Mihri Müşfik'e ait olandır. Mihri Rasim veya Mihri Müşfik. Ee, bu tablo zannedersem şu anda şeyde, Belgrad sefaretinde bizim. Veya Belgrad'da müzede veya bizim sefarette zannedersem. Nefis bir tablodur. Çünkü şunu da söyleyeyim. Ee, Mihri Hanım, Mihri Müşfik gene benim kanaatime göre en başarılı kadın ressamımızdır. Çok iyi yetişmiştir. Çok güzel eserler vermiştir. Ee, fakat yıllar önce birisi, isim vermeyelim, Mihri Müşfik hakkında, şimdi hayatta değil yazan da, bir yazı kaleme almış, bir uydurmuş bir uydurmuş.
Hmm.
Yok sefalet içerisinde Amerika'da ölmüş, o şuymuş da bilmiş falan, mezarının yerini bile uydurmuş şeyinin. Daha sonra galiba bazı ressam hanımefendiler, ressam hanımefendiler bir müze kurmuşlar veya bir enstitü mü müze mi Mihri Müşfik'le ilgili ve bu yazıdan hareket etmişler. Ve tabii ki bilgiler yanlış olduğu için mezarı gidip başka yerde aramışlar.
Hmm.
Ee, şu kadarını söyleyeyim, şimdi konumuz bu değil ama artık bahsi geçmişken Mihri Müşfik e, bin dokuz yüz ellilerde vefat ediyor. Günü falan vardır bende. Mezarının şeyi de fotoğrafı da vardır mezarının. Hiç öyle sıkıntı çekmiş, sürünmüş falan filan değil Amerika'da. Amerika'da ölüyor.
Resim niye Belgrad'da?
Hı?
Resim niye Belgrad'da?
Anlamıyorum.
Resim niye Belgrad'da? Belgrad'daki elçilikte.
Devlet göndermiş. Devlet göndermiş.
Devlet göndermiş. Hmm.
Hatta bir ara şey oldu. Bombardımanda, İkinci Dünya Harbi'nde e, binada bombalanmış falan, resim gitti falan derken sonra çıktı.
Hmm. Hmm.
Fotoğrafı bilinen böyle ışıklar çıkar altta.
Anladım.
Çok güzel bir, çünkü Mihri Müşfik çok iyi bir ressam.
Hmm.
Diyorum ya. Benim kanaatim.
Ee, ve e, hatta İkinci Dünya Harbi yıllarında Amerikan savaş dergilerinin kapaklarını çiziyor bu hanım. Ee, hiç öyle sıkıntı falan çekmemiştir. Ee, vefatından bir on on iki sene önce çok zengin bir Amerikalı iş adamıyla evlenmiştir. Refah içerisinde yaşamıştır. Bugün o şimdi hayatta olmayan, vefat etmiş olan kişinin uydurduğu bölgede falan değildir kabri.
Hmm.
Başka bir yerdedir. Ve hayatı hakkında bilinmeyen pek bir şey de yoktur. Çünkü Mihri Müşfik'i çok yakından tanıyanlardan biri rahmetli şeydi, Orhan, Osman Efendi'ydi.
Hmm.
Osman Ertuğrul. Ve, ve onu tanıyanları tanıdım ben. Amerika'da e, ve, vefatında yani ölümünü bilenleri tanıdım ben. Şeylerini. Yani e, eğer o müzeyi açan Mihri Müşfik resim müzesi gibi bir şeydi. Tam ismini hatırlamıyorum. Hanımefendiler seyrediyorlarsa e, lütfen o kişinin, şimdi hayatta olmayan kişinin yazdığı Mihri Müşfik yazısına itibar etmeyin. Çok yanlıştır.
Hmm.
Çok yanlıştır. Mesela çok enteresan.
O
Ee, ölümünü haber verdirtmiyor hasta.
hmm.
Öldükten sonra kocası Amerikalı. Mihri'yi defnettik diyor.
Hmm.
Kendi isteğine göre diyor.
Evet,
Ve malikane falan kendi istediği şekilde yani haber verilmesini istemedi diyor.
Kendi isteğine göre.
Hocam bilirsiniz Mihri Müşfik'i.
Evet, evet.
Ee, Mihri Hanım'ı e, Mihri Rasim Paşa'nın kızı. E, Ahmet Rasim Paşa'nın kızı. Hmm. Eski adı Mihri Rasim. Sonra evleniyor, boşanıyor ama Mihri Müşfik olarak biliniyor. Amerika'daki ismi başkadır. E, Halife tarafından tahsile gönderilmiştir. İşte Viyana'da bulunmuştur. Hatta bir Avrupalı kraliçenin kocasıyla bir gönül macerası olmuştur.
Evet.
Sonra gelmiştir. O kısmı pek bilinmez. Söylemeye de gerek yok.
Hmm.
Dönmüştür sonra tekrar dışarı.
Resim tahsiline mi gönderiliyor?
Resim tahsili tabii.
Ha, güzel.
Çünkü çok yetenekli bir hanım. Ve Amerika'ya yerleşiyor son senelerinde. E, hatta gidiş hikayesi falan da enteresandır. Düşünebiliyor musun? Fifth Avenue'de beşinci caddedeki atölyesine Rolls Royce'le asansörle çıkıyor kadın.
Wow.
Mihri Müşfik öyle bir hayat yaşamıştır.
Ha, bir de buna diyorlar felaket şey, sefalet içinde yaşadı.
Sefalet içinde öldü diye. Yürümek istemiyormuş pek. Özel asansör Rolls'la geliyor, Rolls Royce'la. Ve asansör Rolls Royce daha buradan oraya kadar bir şey. Öyle bir asansör yapılmış, ona biniyormuş.
Ona
Bilmem kaçıncı katta çıkıyormuş. Oradan atölyesine giriyor.
çok güzel ya. <laughs> Şeyin bak bu
Yani Mihri Müşfik, aziyat yani Türkiye'de Ee, Türkiye'de hakikaten e, resim tarihçilerimiz Mihri Müşfik'in üzerinde durmak zorundadırlar. Çünkü önemli bir hanımdır ve güzel eserler vermiştir.
Evet. Bak şey vardı, ilginç bir şey. Bu Haluk Hoca, Haluk Dursun bulmuştu. Abdülhamit döneminde ressamın ismini hatırlamıyorum şimdi, sen hatırlıyor musun? Bu e, meşhur bir, o dönemin ressamlarından birisi Ayasofya'nın resmini yapıyor. Avrupa'da tahsil görmüş gelmiş. İlk güncü bitiriyoruz.
Tamam tamam. Ha şey geldi.
E, şey oluyor.
Şu resmi verelim.
Yakalıyorlar bunu, Ayasofya'nın resmini yapıyor diye Abdülhamit'i iptal ediyorlar. Ben Enver Paşa'nın hayalperest yönünün olduğunu ve bunun da ülkeye çok zarar verdiğini inanıyorum.
Ha. Arzucum seyrediyorsan Erhan'la karşılaştığında Arzu Enver.
Çünkü Murat Bardakçı'nın belgeleri yayınladığı zaman orada da görülecek o açıkça. Yani
Allah Allah.
Tabii tabii.
öyle bir yönü var maalesef.
E, şimdi şunu da unutmayalım yani.
Yani şeyi bilmiyor.
Bakın bin dokuz yüz sekizde beş milyon kilometre kare bizim ülkemizin bir şeyi var, alanı var.
Tabii.
E, bin dokuz yüz on sekizde Ankara ve çevresi beş milyon kilometre kare aşağı.
Kaç milyon? Ha beş yüz on. Evet.
Birinci Dünya Savaşı'na girdiğimizde de iki buçuk milyon kilometre kare.
Yani o şeyde <clears throat> iki buçuk milyondan fazladır.
Bir dakika onları almayalım. O zaman hocam şeyler alalım.
Sadece Balkanlar gitmişti Birinci Dünya Savaşı'nda.
Bir dakika. Hocam, hocam. bin sekiz yüz yetmiş altıda Osmanlı İmparatorluğu kaç milyon kilometre kareydi? Sultanahmet tahta geçtiğinde bin dokuz yüz dokuzda kaç?
bin sekiz yüz yetmiş altıda şöyleydi. <clears throat> E, sadece e, Sırbistan, Karadağ ve Romanya.
Efendim onu lütfet. Abdülhamit zamanında giden.
Tabii. Bir de e, Mısır, e, yani Mısır'ı şu anlamda almak lazım, evet.
Daha sayayım mı? Mısır, Bosna Hersek,
<clears throat> Bosna Hersek de e, tabii ki.
Sultanahmet zamanında giden toprakları sayayım. Mısır, Bosna Hersek, ee,
Sırbistan,
Balkanlar,
Sırbistan,
Romanya.
Balkanlar.
Tunus, Romanya daha ne? Efendim şey şu, e, seyircilerimiz e, Mihri Müşfik'in o meşhur Atatürk tablosunu konuşturmuyorlar ki Allah.
Ha yok şeyde söyle, affedersin şeyde söyleyeyim. Yani Enver Paşa son derece vatansever ve vatan için bir şeyler yapmak isteyen bir adamdır ama maalesef bir şeyler yapmak isterken olumsuz yaptığı şeyler daha fazladır. Yani bu şeyle alakalı bir şeydir.
Seni Arzu'ya ve Osman Bey'e havale ediyorum.
Söyle, yok maalesef yani şey yok.
Tabii şu <clears throat> şimdi otuz üç yaşında e,
Yani Enver Paşa'yı şahsi olarak seversiniz, sevmezsiniz ama duracağı yeri bilen birisi değil. Hayal içinde yaşıyor. Ee, sen benden iyi biliyorsun bunları. İkincisi şeyi de söyleyelim. Ee, hocam Kütahya'ya mı gidiyorsun pazartesi günü?
Pazartesi günü Kütahya'dayız.
Ya bak buradan çıkıp Kütahya'ya gidiyor.
Evet, Dumlupınar Üniversitesi.
Hiç şey yapmıyor. Dumlupınar Üniversitesi'ne gidiyormuş.
Evet, oradan bir davet aldık.
Damüste Saksa ne alakası var?
Kütahya.
Enver'den Kütahya.
E, evet, ben de öyle, öyle bir davet aldık. Arif Kolay orada benim öğrencimdi, yardım doçent şu anda.
Ha. Evet.
E, o Kütahya'ya
Reklamlar geçidi.
Hayırlı yolculuklar.
e, gideceğiz. Bir teşekkür ederim.
Ne alakası var Enver'de Kütahya'nın ya?
Yok mesaj geldiydi de onu soracaktım, unuttum demin.
Ha, evet, tamam.
Ya şekerim yayındayız.
Hocayı Kütahya'da ağırlayacağız. Evet olsun. Ya burası bizimki ev sohbeti biliyorsun.
Kahvehanede değiliz ki. Değil efendim, burası program. Şimdi efendim.
<laughs> İşine gelince öyle, işine gelince öyle.
Ya ne alakası var?
Şimdi çay, çay içerken bir de Kütahya muhabbeti yaptık yani.
Cart diye şeye, Kütahya.
<laughs>
Evet, resim.
Efendim, ha anladım, Kütahya'da davet edenlerin reklamı anladım ben de. Efendim, Mihri Müşfik'in, Mihri Müşfik Hanım'ın bu tablosunu birçok seyircimiz gönderdi. Artık isimlerini söyleyemeyeceğim, çok geldi. Tablo bu. Ama tam böyle değildir. Daha kızıl tonludur. İlk gün lütfedip verirse bileceksiniz resmi. Biraz daha büyütelim. Niye o da öyle uzun çıkıyor?
E, şeyde,
Şu. Bu. Belgrad'daki tablo.
evet.
Ama aslı tam böyle değil.
Poz vererek mi yaptırdı acaba bunu? Yani bu, yani
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Çok güzel ama.
Poz
Efendim?
Çok güzel dediğin gibi.
vermiş gibi görünüyor.
Hayır, daha şeydir. Hocam onu anlayamayız. Fotoğraftan, fotoğraftan da
Daha ince uzundur.
hmm.
yapılır.
Daha ince uzundur.
Evet,
Hayır, fotoğraf bu.
E,
fotoğraftan da.
Bakın orada çıkmıyor tam.
enine ya enine
Hmm.
Dur, dur, dur. Bir dakika, bir dakika.
görünüyor burada.
İlk onu götür, şunu ver.
Evet. Yani çünkü bu süre bu şekilde uzun süre durmak da zordu hocam.
Lütfen. Şunu, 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 şunu.
Yani.
Hocam hep beraber konuşmayalım ne olur. Şunu verelim. Bu da şimdi nasıl? Bakın daha güzel gözüktü. Çok güzel. Yaklaşırsak çıkacak resim.
Biraz öne eğsene, parlıyor.
Ha şöyle yapın laf. Şöyle. Heh. Yaklaşalım, yaklaşalım.
Hah.
Ha.
Resim bu.
Evet.
Ama bunun altı falan, alttan böyle kırmızı şeyle kızılımsı ışıklar gelir.
Hmm. Arkada da bir Türk bayrağı, öyle mi? Bayrak.
E, herhalde yani.
Evet.
Bu. Mihri Hanım'ın meşhur tablosu bu.
Ordugahta çizmiş ya.
Hı?
Hmm.
Çadır değil mi? Çadırda.
Evet. Bu efendim.
Çadırda çizmiş.
Evet.
Çok güzel bir resim, evet.
Mihri Hanım yani en güzel tablosu budur bence.
Çok güzel.
Evet. Şimdi birçok seyircimiz de resimle, resim tarihiyle uğraşan seyircilerimiz de şeyi soruyorlar. Ee, Mihri Hanım'ın hakkındaki bilgileri şunları falan. Efendim söyledim. İnşallah günümde yazarım. Ee, nasıl?
Kitap var mı hakkında? Mihran.
Bilmiyorum zannedersin.
Yok, ben hiç gör, rastlamadım.
Efendim Enver Paşa'nın mühründe Turan İhtilal Orduları kumandı komutanı yazıyor. Kardeşim, ha niye Turancıdır, Turancı olmadığını söylüyorsun diyorlar. Efendiler, defalarca söyledik. Oradaki Turan, o bölgenin ismi zaten Turan'dır. İran'ın ötesine bizimkiler Turan diyor.
Turan, evet.
Yani orada ben Turancıyım demiyor adam. İran'ın ötesinin ismi Turan'dır. Halide Edip'in romanı Turan. Budur. Yani o mühürdeki Turan sözünü Ziya Gökalp'in mührün, e, şiirindeki Turan'la karıştırmayın. Ee, arada e, Mustafa Kaplan Bey de bravo efendim. Yanlışsa affola, estağfurullah. Sayın Kaplan bravo, doğru, V ile başlıyor. Türk-Alman Savaşı'nın olduğu yer.
Enver Paşa belki de Türkiye'ye dönebilseydi tabii ki o, yani oraya gitmeyecek.
Hocam ne oldu? İhtimal üstüne, ihtimal üstüne yapma. Ben senelerce ihtimal üstüne tarihin kavgasını yapıyorum.
Yani, yani ihtimali yani Türkiye'ye dönmek istediğini belirtmek istiyorum.
Olmaz.
Yoksa ihtimal üzerinde değil.
Tabii Sakarya Savaşları.
Yani Türkiye'ye dönmek istiyor tabii ki.
Abi dönseydi Ankara ile çevresi kalırdı elimizde.
Ee, yani e, tabii ki o zaman ne olabilir bilmem ama öyle bir niyeti var yani. Türkiye'ye dönme niyeti var. Olmayınca e, Türkistan'a gidiyor yani. Kitabı bekliyoruz Murat Bey.
Ee,
Yani Enver Paşa'yı daha geniş kapsamlı bir şekilde.
ha bir Osmanlı Prensesi Mihri Müşfik kitabı, bilmiyorum kitabı yüz yüz otuz T L arası.
Zor yazar.
Ya bu kitabın özelliği nedir bilmiyorum efendim kitabı.
Resimlerden dolayı pahalıdır.
Ama Mihri Hanım prenses falan değildir.
Osmanlı Prensesi falan değildir. Ee, Enver Paşa
Ha şey, büyük boydur o zaman, resimlerini falan bastırır demek. Tablolarını.
şimdi ee, bak Doğan Cem Nergis kardeşim, o gönderdiğiniz mühür falan değil. Bu gönderdiğiniz bir kartpostal. Vive la patrie, vive la nation, vive la liberté. Bu e, meşrutiyet e, kartpostallarından biridir.
Tabii tabii.
Orada mühür falan yoktur. O tarihte Enver Bey'dir daha. Paşa falan değildir. Enver Paşa değil, Enver Bey'dir. E, binbaşı, binbaşı zannedersem.
Şeyde binbaşı mı rütbesi?
Binbaşı. Yani paşa falan değildir.
Meşrutiyette binbaşı tabii ki.
Meşrutiyette binbaşı değil mi?
Binbaşı.
Evet.
Sonra bir anda e, yar, <laughs> Yarbaylıktan bir anda e, paşalığa geçiyor yani.
Harbiye nazır oluyor yedi senede.
Generalliğe geçiyor.
Bir an, neden?
İşte Balkan Savaşları'ndan dolayı rütbe verelim diyorlar. E, ve dolayısıyla ama yani e, albaylığı atlayarak doğrudan şey oldu, general oldu.
Albay olmamış mı?
Albay olmadı. Veya iki günlüğüne albay oldu, ondan sonra şey yaptı.
Oldu canım.
İki gün.
Tek tek atlamıştır. Ama olmuştur.
Yani ama iki gün yani albaylık şeyi iki gündür yani.
Kısa.
E, tabii ki. Yani çünkü ona e, işte yani Harbiye Nazırı olacak, başkomutan vekili olacak. E, dolayısıyla yaşı da otuz üç yani. E şimdi otuz üç yaşında bütün devletin ve ordunun kaderini elinde tutarsan e, o tecrübesizlikle tabii ki e, birçok yanlış yap,
Böyle olur.
Hocam Napolyon kaç yaşında
yapılmıştır. E,
Ya
İtalya İtalya'yı fethettiği zaman?
Napolyon'un da sonu da yani Napolyon'un sonu da farklı olmadı ki
Napolyon ne oldu sonra?
Fatih
Çok sonra ama.
yani.
kaç yaşında İstanbul'u aldı?
Ha, hocam cevap ver Fatih.
Fatih.
Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşta sen.
<laughs> E, tabii e, ama şimdi Fatih bir imparator olarak yetişiyor e, ama e, orada e, bir Osmanlı subayı olarak yetişiyor. Yani geleceğe yönelik olarak öyle bir hazırlığı yok yani.
Hayır, Fatih'in arkası. Yok, Fatih'in arkasında muazzam bir devlet yapısı var o dönemde.
Babası.
Bak Fatih'in babası, babası ikinci Murat, Türk tarihinin en önemli askerlerinden birisi görülür.
Bir de babası var. Babası var.
Fakat aslında öyle son derece üst düzey askeri yetenekleri olan birisi değil. Devlet onu o hale getiriyor.
Kim?
İkinci Murat.
Kim?
Halil Hoca diyor ki, ikinci Murat diyor, yani devlet toplumsal dinamiklerin şeyiyle diyor, sıkıştırmasıyla diyor, büyük muzaffer bir komutan haline gelmiştir.
Ha bir kitap daha varmış. Dur dur.
Karakter öyle değildir diyor.
Emre Caner.
Tabii. Var mıymış?
Mihri Müşfik Hanım'ın izinde, bilmiyordum.
Ah, ne güzel. İyi.
Kapıdan çıkmış.
Hak.
Nereden çıkmış?
Kapı kapı.
Kapı.
Hı.
Kapı, alfa şey, Everest aynı yerde. Ha bu. Kitapta buymuş. Yaklaşalım.
Hmm.
Çok güzel.
Mihri Müşfik Hanım'ın e, son senelerine ait çok güzel bir hikaye var ama şimdi anlatmayayım.
Ama şey çok güzel. Rolls Royce da gidiyor.
Ha?
<laughs> Rolls Royce'u da kata çıkarıyor.
Anlamıyorum, yavaş konuş.
Rolls Royce da gidiyor ve Rolls Royce'u da kata çıkarıyor.
Ha, Rosla, evet.
Allah Allah.
Ee?
Orada inip hiç asansöre binemiyor mu yani? Böyle bir şey de hiç duymadım.
Hocam zengin biriyle evlenseydiniz siz de öyle olurdu. Bütün araştırmalara helikopterle giderdiniz.
Neyi efendim?
İyi ki gitmemişim. Bu şekilde çok çok yer gördüm.
Ah ne kadar büyük hata. Sultan şey, benim Şah Baba'da bir kelimeyi atlamışım mektupları tercüme ederken.
Vah vah vah.
Olabilir.
Canım sağ olsun, çok iyi yapmışım onu da. Oh.
Ya olabilir, ne olacak yani insan?
Beyler, yedi yüz sayfa kitapta tabii ki hata olur. Hatasız kul olmaz. O Allah'a mahsustur.
Evet.
Hatasız kul olmaz. Ama şunu söyleyeyim. Ee, o kitabı yani Şah Baba'yı yazdım diye sağ kesimde çatladı, sol kesimde çatladı.
Sağ kesim çatlamadı.
Ama çatlanacak kadar kitap yani.
Evet. Solda çatladı. Hayır, hayır, o bakımdan, o bakımdan değil, hayır.
Çok önemli bir kitap.
Onu, hocam hayır, onu o bakımdan değil.
Çok şeydik getirdi.
Bunun gibi birisi niye yazdı, biz yazmalıydık diye millet çatlıyor.
Mesele o.
Evet.
Çatladığı o yani.
Çünkü onu nasıl şey yaparlardı? Kıvırırlardı Allah.
Tabii şimdi istismar ediliyor ama şimdi doğruları yazınca tabii ki o istismar etme şeyi devreden çıkmış oluyor tabii ki.
Hayır, bir de anlamadıkları şu. Yani o belgelerin bir araya getirilip bulunması Murat'ın konumunda olan bir insan tarafından yapılabilecek bir işti.
Tabii.
Ancak
Çünkü şahsi ilişkiler ve güven. Ben çünkü biliyorum kitabın çıkma hikayesini de rahmetli son zamana kadar emin misin Murat diyordu Neslişah Sultan.
Tabii. Evet.
Neye?
ve verdi.
Sana yani kitabı çıkaracağın zaman.
Ne için?
Endişe ediyorlar çünkü hala yani bin
Yani
Doğru tabii ki.
dokuz yüz doksan sekiz değil mi senin kitabın çıkışı?
Şah Baba doksan sekiz, doksan sekizdir.
doksan sekiz mi doksan dokuz? doksan sekizde bile yani endişe ediliyor bir şey olur da Edirne orada derler diye.
Ama bir de şu var tabii.
Ya anlaşılmıyor.
Belgeyi ortaya koyduğun zaman
Vallahi anlaşılmıyor.
Yani şey şu, Osmanlı Hanedanı'ndan Murat bu belgeleri güven esasına dayalı olarak anlıyorlar.
Bak, bak velisi de, hocanın velisi de söylüyor, iyi yaptı diye işaret etti.
Herkes anlıyor. Sen kendisine bak. O anlar. <laughs> Osmanlı Hanedanı mensupları, günümüzde
Böyle yaptı.
Biraz yavaş.
Osmanlı ailesi mensupları bu belgeleri Murat'a verdiler. Güven esasına dayalı olarak verdiler. Bunu başkalarına kolay kolay bu kadar belgeyi vermeleri mümkün değildi. Ve kendisinin, Tabii. Ben biliyorum macerasını, kömürlüklerden topladı belgeleri. Senelerce uğraştı, didindi.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Fakat kitabı çıkaracağı zaman rahmetli Neslişah Sultan, emin misin Murat Edirne orada derler diye korkuyordu da endişe.
O ne demekti onu söyle.
Evet. Yani tekrar e, sınır dışına çık- çıkarılma korkusu vardı ailede. Çünkü uzun süre bunu yaşamışlar. Osmanlı Hanedanı yurt dışına sürülmüş. E, hilafetin kaldırılmasından sonra aynı şeyden korkuyorlardı. Ve istismar etmeyeceğine inandıkları için Murat'a verdiler. Murat'ın dediği doğru. O bölgeler, belgeler piyasadaki bazı zevatın eline geçseydi sen seyret.
evet istismar ederlerdi kesinlikle yani.
Yani tarihçilik adına değil başka bir şey olurdu yani.
Tabii.
Biraz önce dedi ya nefret tarihçiliği. Türkiye'de maalesef günümüzde sağ kesimde de sol kesimde de nefret tarihçiliği var.
Fazlaca var.
Her şey, herkes bir şeyden nefret ediyor.
Şeyin ve verdikleri belgelerin doğru kullanılacağına inanıyorlardı.
Tabii.
Hocam onu söylüyor Erhan zaten.
Doğru.
İnanıyorlardı.
Arkadaşlar hep soru geliyor.
Onun için verdiler.
Doğru.
Atatürk'ün gökten inen, inen kitaplar, gökten indiği söylenen düşünülen kitaplar ifadesiyle kastettiği kitaplar Kur'an-ı Kerim'dir ve diğer kitaplardır belki de. Ya bunu niye saklıyoruz Allah aşkına? Kıvırmayalım.
O dönemde öyle söylemişti.
Ama orada şöyle bir şey var tabii ki. Şunu dikkate almak lazım.
Yok öyle bir şey yoktu. Bunu söylüyor.
Şimdi e, insanımızda şöyle bir inanç var. Yani yukarıda Allah var diye bir şey var. E, bunu sık sık kullanıyor insanlar yani.
Aha.
Yukarıda Allah var diyorlar. Şimdi öyle bir şey var mı İslam inancında? Yani e, Allah yukarıda bir yerlerde oturmuyor yani.
Yukarıda her yerde <laughs> Allah.
Ha, dolayısıyla şimdi yukarıda Allah var dediği zaman kitap da yukarıdan inmiş gibi şey yapıyor.
Hocam öyle demiyor. Hayır.
Orada vurgulanan şey bence odur yani.
Şimdi hayır efendim. Hayır sizcesi falan yok.
Benim kanaatim odur.
Hayır. O metnin tamamını okursanız konuşmanın
Yok, senin kanaatin nedir anlamadım.
Hani bazı yerden çıkarılmış, her yerde yok ama Atatürk'ün söylediği demeçlerinde yok yani var.
kanaatle hocam hocam me- meclis konuşması ya.
Meclis konuşması, meclis.
Ama bir yerde <clears throat>
Meclis konuşması o. Var, var. Zabıtlarda var.
Zabıtlar da var tabii.
Meclis konuşmasıdır.
Geçen hafta linkini de attı seyirciler.
tamam, gökten indirildiğinde inanılan kitaplar şeklinde.
Ve
İnananlar için söylüyor yani.
evet efendim. Hocam kıvırmayalım Allah aşkına.
Hani kıvıracak bir şey yok yani ben şimdi e, orada ben kendi kanaatımı söylüyorum.
Niye kıvırıyoruz ya Allah aşkına yani? Kanaatli olmaz bu iş hocam, malumatlı olur, olur mu?
İnsanların e, ama neticede e, insanların böyle bir inancı var yani.
Sen de gayet iyi biliyorsun orada ne dediğini.
Yukarıda Allah var diye çok sık kullanılan bir kavram yani.
Tamam.
E, bu şart, bu şekilde düşünenler için, yani daha doğrusu İslam'ı hurafelerle karıştıranlar için söylenmiş bir ifadedir o yani. Benim kanaatim budur. Ya,
Hocam.
Hoca ikinci avukatlığa da başlamış.
Yok,
hayır yani
Evet şimdi de evet evet evet.
avukatlığa başlasın.
şimdi e, tarih şahsiyetleri
Ama hocam bak asıl asıl avukat asıl avukat hocamızdır.
O da onun inancı yahu.
Sana hiç
Ha doğru in,
evet.
kaptırmaz.
inanç, doğru bu.
Yani tarih şahsiyetleri çok kolay harcamamak lazım öyle.
Kendi görüşünü koyuyor.
Yani
Yani niye şey
Ya harcam.
orada
Hocam Allah aşkına açık sözünü ya.
yapıyorsun?
Şeyin çok güzel bir sözü vardır. Maalesef sen onu yapıyorsun.
Yani
Ferit Hoca'nın. Diyor ki bir konunun anlaşılmamasını mı istiyorsunuz? Şerh edin diyor. Yorumlayın. Hoca yorumluyor.
e,
Hayır efendim.
e sen de
yorumladım, evet, ben öyle yorumluyorum.
O metin hocam yorumlamıyor mu olanı söylüyorum.
yorumluyorsun. Sen de yorumluyorsun.
Hocam müsaade edin Allah aşkına. Yani siz metni okudunuz mu? Hocam meclis konuşmasını.
Sen oku burada, ondan sonra konuşalım.
Ezberden ezbere nasıl hocam?
Hocam öyle de düşünebilir.
Evet.
Yani ne olabilir düşünüyorsa onun içinde söylüyor.
Hocam meclis konuşması din karşıtı bir konuşmadır. Bunu saklamaya gerek yok.
bin dokuz yüz otuz
Din,
Bir,
yedi değil mi o? bin
din,
ikincisi
dokuz yüz otuz yedi.
din karşıtı değil, dinin dini istismar edenler için.
hocam. Hocam Allah aşkına metni bilmeden yorum. Hayır efendim öyle bir şey değildir o.
Ay.
Saklı mı yani bazı şeylerin açık açık söylenmesi lazım artık. Bir, ikincisi Afet Adam'ın yayınladığı Medeni Bilgiler kitabında benzer birçok ifadesi vardır.
Medeni bilgiler. Tabii.
Yani bunu alıp da hayır efendim şuna söylemek istiyordu, buna söylemek istiyordu. Hiç kıvırmayalım.
Sen
Peki
O dönemde
kıvırmadan söyle o zaman.
e, İslam dinine lehine birçok ifadesi varken tek o ifade bir şey anlam ifade eder mi yani?
bunlardır evet.
Sonra bu adam inanmış bir adam yahu,
E, yani üstelik böyle bir şey varken, yani
Eder
inanmış bir adam
hura,
hocam, eder.
yahu, inanmış, inanmış bir adam.
birçok hurafe var yani İslam'da birçok hurafe var. E, o hurafelerin e, doğru olmadığını vurgulamaya yönelik bir şeydir yani.
Abi
Bu adam inanmamış, inanmayan bir adam konumuna
Hocam hiç öyle bir şey değil.
Bana göre öyledir yani.
sokmak günahtır bence.
Hocam bir de radıyallahu anh deyin bitsin iş yani.
E yani e gayet tabii.
Allah aşkına yani.
Bak sana dedim avukat burada.
Yani belgeleri yani bu kadar tahrif etmeyelim ne olur.
Evet. Ama yani o şeyi de e, bir kenara atmayalım.
Profesörsünüz.
Yani Türkiye'de insanların birçoğu yukarıda Allah var diye bir kavram kullanıyor ya. Bu son derece yanlış bir şey ya. Ya bu, e, işte orada
Abi onun ne alakası var? Gökten indirilen kitap ne demek?
Şimdi reklam arasında Şükrü yalnız şey yapamıyorum reklam arasında.
o zaman da buna inananlar vardı yani.
Çıkacağım yukarıya tamamını getireceğim metni. Orada okuyacağım.
E tamam bakalım.
Of.
Öyle demiyor.
Ya e, tam olarak şu, gökten e, kitap in, inenilen, inananlardan da bahsediyor.
Hocam materyalist bir konuşmadır o.
Evet.
Onun son derece materyalist. Ya Allah aşkına yani yapmayın bunu. Sen de biliyorsun ne olduğunu gayet iyi.
Yani, yani benim kanaatim budur yani.
O metnin, o metnin aynı mealde Afet Hanım'ın çıkarttığı Medeni Bilgiler kitabında da birkaç metin daha vardır, çok daha ağırları vardır.
Evet.
Ya bunları saklamaya şey, yahu seksen sene geçmiş, neyi saklıyor? yetmiş sene geçmiş ya, neyi saklıyoruz artık?
Hayır, saklama meselesi
Onu şundan yapıyorlar abi.
Ne
değil ya.
Geçen hafta geçen hafta mesela e, bizim
gerek var?
Atatürk'ü dinsiz gibi gösteren, göstermek istedikleri için.
Ali'de Ali'de de o şu oldu. Hayır. Atatürk Atatürk şimdi halk e, dindar bir halk Atatürk'ü böyle görülürse Atatürk'ten uzaklaşır diye
Ya böyle şey olmaz ama yani.
düşünülüyor. Düşüncesi o.
Ama şimdi e, bunu Atatürk'ün inancı olup olmaması farklı bir şey.
Beyler, ilk Kur'an tercümesi ta on beşinci Türkçe Kur'an tercümesi.
Karahanlar.
Karahanlılar zamanında yapılmış. Nerede kim uyduruyor ya? İlk tercümeyi Atatürk yaptırttı diye.
Geçen hafta da dedim ya.
Bin sene var arada, bin.
Yok, çok önceden var tabii ki.
Karahanlar da var ya. Ahmet Hoca dedi burada, Ahmet Bican Ercilasun.
Evet,
Evet.
Sonra şey e, Ahmet Topaloğlu Hoca iki cilt halinde on beşinci yüzyılda yapılmış Kur'an tercümesini şey yaptı, onu getireyim de ben bir dahaki hafta unutmazsam gösterelim onu.
yapılmıştır, doğru.